Selam arkadaşlar. Bugün C B yedi yüz elli Hornet'imiz için arka çamur sıyırıcıyı takacağım. Ee, bu ürünü Mart, Nisan gibi almıştım. Servise götürdüm. Koruma demirleri ve ön tur camla beraber takılması için. Bununla ilgili videolar var zaten. Takılmamıştı. Ee, sağlıklı değil diye. Ama ben bugün bir şekilde taktım. Gayet de sağlıklı duruyor. Onu göstereceğim. Görüldüğü üzere gayet de iyi duruyor. Arka taraftan. Onlar bağlantılar sağlıklı değil demişti. Ona bir bakalım. Burada somunda diş payı kalmıyor. Ucu ucuna sıkıyoruz. E, mil ona göre ayarlı olduğu için. Bunlar biraz kalın, etli, sağlam olması için. O yüzden sıkıştırıyor. Biz burada ne yaptık? Onlar üzerine koymuşlardı. E, şu ayakları o şekilde sıktılar. Yaraladılar, yaraladılar. Geriye de iade edemiyorum yaralandığı için. Ben şimdi, e, olması gereken gibi bu gergi demirinin altına koydum. Gayet de güzel oldu. Şurada bir tane pul vardı. Onu çıkarttım sadece. Bu tarafı da aynı şekilde gayet de güzel oturdu.